Değerli arkadaşlar, bu dersimizde şedde yazı uygulaması bütün harflere şedde işaretini yazarak yazı çalışması yapacağız. Şedde kelimesinden de anlaşılacağı üzere önce örneğimizi bu kelimeden verelim. Cezimden hatırlayın. Birinci bölüm şed, ikinci harfimizin harekesi dalın üstün D. Arapçada şedde işareti kullanılarak tek harf üzerinde iki ses verilir. Harfi iki defa okutmaya yarar. Şedde. Evet, şedde. Medde örneği de aynı. Med birinci bölüm. Birinci harf cezimli, ikincisi harekeli veya şöyle de diyebiliriz. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. D ve kolay yazımda dalın üzerine şedde işareti yazarak medde şeklinde doğru bir şekilde yazmış oluruz. Şimdi bütün harflere uygulayalım. Her zamanki gibi Elif'ten başlayarak Y'ye kadar yirmi sekiz harfe uyguladığımızı gibi şeddede de uygulayalım. Önce iki tane hemzeli, harekeli hemze. Birinci harfimiz üstün harekeli ve ikinci harfimiz şeddeli ve harekesi üstün. E, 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 E. Yine aynı şekilde birincisi esreli, ikincisi şeddeli ve esreli olursa hemze burada hatalı oldu. Elif'in altında yazılacak. İ, İ. Üçüncüsü Ü, Ü. Ü, Ü. B örneğimize geçelim. Evet. Her zamanki gibi ilk sesi üstün esre ve ötre harekesi vererek eliften yani hemzeden vermekteyiz.
Şimdi B harfini uygulayalım. E, B, E, B, İ, B, İ, B, Ü, B. Birincisinde üstün hareke, ikincisinde esre, üçüncüsünde ötre hareke vererek uyguladık. T harfine geçelim. Böylece devam edeceğiz. Et, T, İ, T, Ü, Tü. Anlaşılacağı üzere şeddenin bulunduğu harfi iki defa okuyoruz. Birincisi cezimli, ikincisi üzerinde bulunduğu hareke ile tamamlıyoruz sesimizi. Peltek S'deyiz. S, F, İ, S, S, İ, S, Üssü, Üssü, Esse, İssi, Üssü. Sıradaki harfimiz cım harfi. E, C, İ, C, Ücü, E, C, İ, C, Ücü. Noktasız H'dayız. Ehha, İhhi, Ühhu, Ehha, İhhi, Ühhu. Hırıltılı H'dayız. Yazalım ve okuyalım. Ehha, İhhi, Ühhu. Ehha, İhhi, Ühhu.
Evet, rahat telaffuzu olan bir harfteyiz yine. Edde, iddi, üddü. Edde, iddi, üddü. Peltek Z şeddesini yazdıktan sonra ezze, izzi, üzzü. Ezze, izzi, üzzü. Sıradaki harfimiz Ra harfi. Erra, İrri, harekesi esre olunca ince okundu. Ürru, Erra, İrri, Ürru. Keskin Z, Ezze, İzzi, Üzzü. Ezze, İzzi, Üzzü. Değerli arkadaşlar, sin harfindeyiz. Esse, keskin S, İssi, Üssü. Esse, İssi, Üssü. Böylece zihnimizde de oluşan formülü devam ettirelim. Şın harfinde eşşe, işşi, üşşü. Eşşe, işşi, üşşü. Evet, sabırla devam ettiğimizde inşallah mesafe kat edeceğiz. Essa, issi, üssu. Essa, issi, üssu. Bütün harfleri bu örneklerle çalıştığımızda hemen hemen hiç noksanımız kalmayacak. Karşılaştığımız tüm örnekleri rahatlıkla çözebiliriz. Edda, iddi, Ü, du, Edda, İddi, Üddu. Bir sonraki harfimiz tok ve kalın sesli harf. Et, ta, İtti, Ü, tu. Et, ta, İtti, Ü, tu. Evet. V harfimiz. Elva, İzzi, Üzzu. Kalın peltek harfimiz. Elva, İzzi, Üzzu. Ayn harfine geldik değerli arkadaşlar. Boğaz harfi tabi. A, A, İ, İ, Ü, U. A, A, İ, İ, Ü, U. Gayn harfindeyiz. A, G, İ, G, Ü, G. A, G, İ, G, Ü, G. F harfindeyiz değerli arkadaşlar. F, F, İffi, Üffü. Effe, İffi, Üffü. Bundan sonra kaf harfimiz Ekka, İkki, Ükku. Ekka, İkki, Ükku. Hem yazmayı hem de okumayı böylece daha kolaylaştırmış olacağız. Kaf harfinden sonra güzel bir harfimiz kef harfi. Telaffuzu da kolay. Ekke, İkki, ükkü, ekke, ikki, ükkü. Lam harfindeyiz değerli arkadaşlar. Evet, şeddemizi lamın üzerine yazdık. Elle, illi, üllü, elle, illi, üllü. Bu örnekleri bütün harflere uygulayabileceğimizi hatırlatmıştım. Evet, biz sadece elifi üç harekeyle ele alıp tüm harflere uyguluyoruz bu örneğimizde. Emme, immi, ümmü. Emme, immi, ümmü. Mim'den sonra sıradaki harfimiz nun harfi. Enne. Güzel. İnni. Evet, burada inne olacaktı ama inne de olabilir. Evet, bu örneğimiz böyle olsun. Ünnü, enne, inne, ünnü. Evve, ivvi, üvvü, evve, ivvi, üvvü. Evet, güzel H'deyiz. Ehhe, ihhi, ühhü, ehhe, ihhi, ühhü. Son harfimize geldik değerli arkadaşlar. Eyye, iyyi, üyyü, eyye, iyyi, üyyü. Böylece Bütün harflerimize şeddeyi uygulayarak yazmış olduk. Sizler de fırsat buldukça okuma ve yazmanızı geliştirmek için tekrarlarsanız daha faydalı olur düşüncesindeyim. Hepinize, hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.